Merhaba arkadaşlar. Bugün vişne reçeli yapıyorum. iki kilogram kadar vişnem var. Güzelce yıkadım, saplarını ayıkladım. Şimdi çekirdeklerini çıkarıyorum. Çekirdeklerini ister pipetle, ister böyle bir iğne ile veya vişne çekirdeğini çıkaran özel aparatlar var. Onlarla çıkarabilirsiniz. Ben şimdi iğne yardımıyla vişnelerimin çekirdeklerini çıkarıyorum. Şu şekilde sap kısmından giriyorum ve çekirdeği alıyorum. Şu şekilde vişneler dağılmadan çekirdeğini rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Çok kolay bir yöntem. Pipeti yine aynı şekilde bu sap kısmından batırıp öbür taraftan çekirdeğini çıkaracak şekilde yapıyoruz. Ama en kolayı bu yöntem. Çekirdeği şu kısma takıp çekince hemen geliyor. Bu şekilde çekirdeklerini çıkarıyorum. Bütün vişneleri ayıkladım. Şimdi bunları kenara alıyorum. Ayıklanmış haliyle iki kilogram net vişnem var. Şimdi bunları tencereye alıyorum. Üzerine iki kilogram şeker ekliyorum. Vişnede şeker ölçümüz birebir. bir kilogram vişneye bir kilogram şeker ekliyoruz. Ve kalan şekeri de üstüne koyuyorum. Çekirdeklerden çıkan suyu da ekliyorum. Şimdi bunu bir saat kadar bekletiyorum. Vişneyi bir gece şekerde bekletince vişne reçelimiz daha bir kararıyor. O yüzden sadece bir saat kadar şekerde bekletip vişnenin suyunu biraz daha vermesini sağlayıp ocağa alıyorum. Bir saat doldu. Tenceremi ocağa aldım. Altını açıyorum. Orta kısığa getiriyorum ocağın ayarını ve bu şekilde pişirmeye çalışıyorum. Reçelim yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Tam böyle kaynamadan, köpükleri çıkmadan içine bir çay kaşığı tereyağı ekliyorum ve şöyle çok ezmeden yavaşça karıştırıyorum.
İçine eklediğim tereyağı hem köpürmesini engelleyecek hem de reçelimin daha parlak olmasını sağlayacak. Ocak şu anda orta ateşte. Bu şekilde en az kırk beş dakika pişiriyorum. Yağı koyduktan sonra fazla bir köpürme olmadı. Hafiften karıştırarak ya da tencereyi şöyle ileri geri sallayarak o köpükleri içine yedirmeye çalışıyoruz. En son kenarlarda kalan koyu köpükler, böyle sarı köpükler olursa onları alıyoruz. Reçelimi bu şekilde pişiriyorum. İçine bir yemek kaşığı da limon suyu ekliyorum. Taze sıkılmış limon suyu. Vişnelerim çok suluymuş. elli dakikayı geçti. Ortalama bir saatte anca kıvama geldi. Bekledikçe bu daha da kıvam alacaktır. Şimdi ocağı kapatıyorum ve kavanozlara dolduruyorum. Kavanozlarımı ve kapaklarımı önceden hazırladım. Kapaklarım sıfır kapak. üç geri bir ileri yaparak kapatıyorum. Bu teknikle kavanozları ters çevirmiyoruz. Böyle durduğu yerde kendisi vakumlanıyor. Çok güzel bir reçel oldu. Tam mevsimi. Şöyle taneleri de göstermek istiyorum. Herkes yapsın, herkes denesin istiyorum. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.